İşleminin sonucu kaçtır? Şimdi önce köklü ifadelerde kökün derecesi ile sayının üssü aynı olduğu zaman, yani n'inci dereceden kök x üzeri n olduğu zaman diyoruz ki n tek ise buradaki üssü sayının üssü ile kökün derecesi birbirini götürür. Bu ifade x olarak dışarı çıkar diyoruz. Eğer n çift ise bu sefer mutlak değer x olarak dışarı çıkar diyoruz. Şimdi sorumuza gelecek olursak karekök eksi dördün karesi. Tabi karekök demek aslında kökün derecesi iki demek. Onun için sayının üstündeki iki ile kök birbirini götürür. Eksi dört mutlak değer eksi dört olarak çıkar. Küp kök eksi birde de yine sayının üstündeki üç ile kök birbirini götürür. Eksi biri eksi bir olarak çıkarırız. Dördüncü dereceden kök sıfırda da sıfır dışarıya sıfır olarak çıkar. Eksi dördün mutlak değeri artı dört. Artı ile eksi yan yana geldiği için eksi olacak. Eksi bir oldu. dört eksi birden cevabımız üç olacak. Yani E şıkkıdır. İşleminin sonucu kaçtır? Tek tek önce kökten çıkartmaya çalışalım. Kök on sekiz dokuz çarpı ikiden dolayı dokuz çarpı iki üç kök iki diyeceğiz. Kök elliye bakacak olursak kök elli yirmi beş çarpı iki yirmi beş dışarı beş çıktığı için beş kök iki. Kök otuz ikiye baktığımız zaman kök otuz iki on altı çarpı ikiden on altı dört olarak çıkar, dört kök iki. Son olarak kök sekize baktığımız zaman dört çarpı iki dört iki olarak çıktığı için iki kök iki. Şimdi yerlerini yazalım bunları. üç kök iki artı beş kök iki eksi dört kök iki bölü iki kök iki. Şimdi bu ifade eşittir. üç beş daha sekiz, dört çıkarsak dört kök iki. Paydamız iki kök iki olduğu için kök ikiler birbirini götürür. dört bölü ikiden cevabımız ikidir. Yani C şıkkıdır diyeceğiz. İfadesinin değeri kaçtır? Küp kök yirmi altı artı yedinci dereceden kök beş eksi dördüncü dereceden kök iki yüz elli altı dört üzeri dört olduğu için yerine dört üzeri dört yazalım. Sayının üssüyle kökün derecesi aynı olduğu zaman bunlar birbirini götürür. O zaman sadeleştirdiğimiz zaman dört üzeri dört dışarı dört olarak çıkacak. yirmi altı artı yedinci dereceden kök beş eksi dört olacaktır. beş eksi dört bir olduğu için bir yedinci dereceden Kök dışına bir olarak çıkacak ve küp kök içerisinde yirmi altı artı bir olacak. Bu da küp kök yirmi yediye eşittir. yirmi yedi üçün küpü olduğu için dışarıya üç olarak çıkacaktır. Cevap B şıkkıdır. Buradaki eşitliklerden kaç tanesi doğrudur? Şimdi köklü ifadelerde toplamada katsayılar toplanır. Tabi aynı kök olması lazım. İkisinde de kök beş olduğu için beş artı üç sekiz. sekiz kök beş doğru demek ki. Aynı köklerin katsayıları toplanır demiştik ama burada köklerin içleri yedi ve üç. Köklerin içleri toplanmaz. Dolayısıyla ikinci öncül yanlıştır. Üçüncü öncüle bakacak olursak kök on iki demek dört çarpı üçten iki kök üç artı kök yirmi yedi dokuz çarpı üçten üç kök üç iki kök üç artı üç kök üç katsayıları yani iki ve üçü topladığımız zaman beş, beş kök, kök üçe eşittir. Demek ki üçüncü öncül doğrudur. Dördüncü öncüle baktığımız zaman sekiz ikinin küpü olduğu için dışarı iki olarak çıkar. bir, birin küpü olduğu için dışarı bir olarak çıkar. iki eksi bir, bir olarak bulduk. Yani yedi değildir. Demek ki yanlış. Kök on altı dört demektir. Kök dört iki demektir. O da eşittir. Kök otuz altı zaten nedir? altıdır. Eşitlik sağlandığına göre üçüncü öncül de doğru. bir, üç, beş yani üç tane öncülümüz doğru olduğu için cevap üç yani C şıkkı. İşleminin sonucu kaçtır? Şimdi önce kök içerisinde bir bölü dört eksi bir bölü dokuzun işlemini yapalım. Çıkarma işleminde paydaları eşitlememiz lazım. bir bölü dördü dokuz ile bir bölü dokuzu dört ile çarpıyoruz. O zaman bu ifade kök içerisinde dokuz kere bir dokuz, paydaları eşitlediğimiz için ortak paydada dört kere bir dört diyoruz. dokuz eksi dört paydamız dört kere dokuzdan otuz altı. O zaman dokuzdan dört çıkarttık. Burası beş bölü otuz altı oldu diyoruz. Diğerine baktığımız zaman kök içerisinde dokuz bölü dört artı dokuzdu. Tabi dokuzun paydasını bir düşünelim. Yine payda eşitleyecek olursak biri dört ile genişletmemiz lazım. dördü de bir ile. O zaman kök içerisinde bir kere dokuz dokuz artı dört kere dokuz otuz altı bölü paydamız dört kere birden dört. dokuz otuz altı daha kırk beş diyoruz. Paydamız dediğimiz gibi dört olacak. Şimdi bunlar çarpım durumundaydı. O zaman bu iki ifadeyi yan yana çarpım durumunda yazalım. Kök içerisinde beş bölü otuz altı çarpı kök içerisinde kırk beş bölü dört. Şimdi bu ifade eşittir diyoruz. İsterseniz otuz altı ve dördü çıkarabilirsiniz ya da aynı kök içerisinde bunları çarpım durumunda yazalım. beş bölü otuz altı çarpı kırk beş bölü dört. Sadeleşebilenleri sadeleştirebiliriz. Mesela otuz altı ve kırk beşi ikisini de dokuza bölebiliriz. dokuza bölersek yukarıda beş, aşağıda dört kalacak.
En sonunda beş kere beşten kök içerisinde yirmi beş bölü dört kere dört on altı. Bu da eşittir yirmi beş dışarıya beş olarak çıkarken on altı dışarıya dört olarak çıkacaktır. beş bölü dört nedir? Bakıyor şıklarda böyle verilmemiş. Ondalık olarak verildiği için beşi dörde böleceğiz. Böldüğümüz zaman bir virgül yirmi beş olacaktır. Cevap E şıkkıdır. Toplamının sonucu kaçtır? Kök içerisinde sıfır virgül dört dört de veriliyor. Önce buna bakalım. Bu ifade eşittir diyoruz kök içerisinde. Devirli sayıları ondalıklı sayıya çevireceğiz. Tabii önce diyoruz ki sayı virgül yokmuş gibi okuyacağız. sıfır, dört yani dört demektir. Sıfırın bir önemi yok başta olunca. Eksi devretmeyen kısım diyoruz. Yani devretmeyen kısım, üstüne çizgi olmayan kısım sıfır olduğu için sıfırı çıkarıyorum. Bölü paydaya geçince virgülden sonrası ile ilgileniyoruz sadece. Virgülden sonrasında devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır atacağız. Burada bir tane sayı var. Bu da devrettiği için bir tane dokuz atmış oluyoruz. Bu ifade o zaman kök içerisinde dört bölü dokuz oldu. Bu da eşittir. dört dışarı iki olarak çıkarken dokuz dışarı üç olarak çıkacaktır. Gelelim karekök içerisinde bir virgül yedi yedi devrediyor ifadesine. Bu da karekök içerisinde sayının tamamı on yedi eksi devretmeyen kısım bir bölü virgülden sonra bir tane sayı var. Bu da devrettiği için bir tane dokuz koyduk. Bu ifade eşittir on yedi eksi birden on altı bölü dokuz. on altı dışarı dört olarak çıkacak. dokuz üç olarak çıkacak. Şimdi bu ifadelerin toplamını sormuştu bize. O zaman iki bölü üç artı dört bölü üç bu da eşittir altı bölü üç. Bu da eşittir iki olacaktır. Demek ki cevap E şıkkıdır. İşleminin sonucu kaçtır? Şimdi karekök içerisinde üç eksi kök yedinin karesi var. Şimdi bu ifade aslında diyoruz ki kare kökü götürür. Ama çift derece olduğu için bunu mutlak değerli yazmak zorundayız. üç eksi kök yedinin mutlak değeri. Aynı şekilde kök yedi eksi beşin küpü küp kök içerisinde yine üç ile kök gidecek. Ama kökün derecesi tek olduğu için bu sayıyı direkt kendisi olarak yazacağız. Yani kök yedi eksi beş olarak. Çift ise mutlak değerli, tek ise direkt çıkarıyoruz. Şimdi buradaki üç eksi kök yedinin mutlak değeri sonucuna bakmamız lazım. Tabi üç sayısı aslında kök dokuz olarak düşünülebilir. Kök dokuzdan kök yediyi çıkarttığımız zaman büyükten küçük bir sayı çıkarttığımız için aslında mutlak değerin içindeki ifade pozitif bir sayı demektir. Pozitif sayılar da mutlak değer dışına direkt çıktığı için bunu o zaman biz Bir değişikliğe uğratmadan üç eksi kök yedi olarak çıkaracağız. Artı kök yedi eksi beş diyoruz. Şimdi eksi kök yedi artı kök yedi birbirini götürecek. Ne kaldı elimizde o zaman? üç eksi beş kaldı. üç eksi beş de nedir diyoruz? Eksi ikidir. Demek ki cevap B şıkkıdır. Bir marangoz on dört kök iki birimlik bir tahta parçasını yedi eş parçaya ayırıp yedi farklı harf verdikten sonra C harfinin yazılı olduğu parçayı herhangi bir yerinden keserek iki tahta parçası elde ediyor. Buna göre elde edilen kısa parçanın tam sayı olarak alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi C'nin herhangi bir yerinden kestiğini söylüyor. Tabi önce yedi eş parçaya bölünmüş bir parçayı bulalım. on dört kök iki birimlik bir tahtaydı. yediye bölecek olursak bir parça iki kök iki olacaktır. O zaman A da iki kök iki diyoruz. B de iki kök iki. C de iki kök iki. Aynı şekilde D, E, F, G hepsi iki kök iki diyoruz. Şimdi bize diyor ki biz bu tahta parçasını C'den, C'nin herhangi bir yerinden ikiye böleceğiz. Diyelim ki şöyle böldük. O zaman elde edilen kısa parça tabii A B kısmındaki parça. Şimdi bu parçaya baktığımız zaman A ve B'nin toplamı nedir? iki, iki daha dört kök iki diyoruz. O zaman kısa parçanın dört kök ikiden daha büyük olması gerekiyor deriz. dört kök ikiden daha büyük. Kısa parçanın uzunluğuna bu arada x demiş olalım. O zaman x dört kök ikiden daha büyüktür. O da küçüktür. Eğer C'nin en sağındaki yerden şuradan kestiğimiz zaman diyoruz toplamda iki, dört, altı olacağından dolayı altı kök ikiden daha küçük olacaktır diyebiliriz. Şimdi buradan x'in alabileceği değerleri daha kolay bulabilmek için dördü içeriye alabilirsiniz. dördü içeriye alırken karesini alarak içeri almış olacağız. Çünkü karekökteyiz. dördün karesi çarpı iki küçüktür x küçüktür. Aynı şekilde altıyı içeri alacağız. altının karesi çarpı iki diyorum. dördün karesi on altı çarpı ikiden otuz iki. Karekök otuz iki küçüktür x küçüktür. altının karesi otuz altı çarpı ikiden yetmiş iki. O zaman kök otuz ikiden büyük tam sayıları düşüneceğiz. Ee, bu da ilk tam sayımız kök otuz altıdan altı olacak. Aslında arada altı vardır diyoruz. Başka yedi vardır, sekiz vardır. Tabii kök yetmiş iki sayısı eğer kök altmış dört olsaydı sekiz diyecektik. Kök seksen bir olsaydı dokuz diyecektik. Demek ki bu sayı sekiz ile dokuz arasında bir sayı. Yani yaklaşık olarak aslında ikisine de e, neredeyse eşit uzaklıkta, yaklaşık olarak sekiz buçuk gibi bir sayı diyebiliriz yani. E, o zaman sekiz buçuktan daha küçük olan sayılar altı, yedi, sekiz. Başka da sayılar olmayacak. Bize bunların toplamını sorduğu için altı artı yedi artı sekiz cevabımız yirmi birden B şıkkıdır. Beğendiği tabloyu duvara asmak isteyen Gizem, tablonun yerden yüksekliğini hesaplamak istemektedir. Buna göre tablonun yerden yüksekliği aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi yüksekliğe önce x diyelim. Ee, bu tablonun bir virgül altıdan daha üstte olduğunu görüyoruz. Demek ki x bir virgül altıdan daha büyük. bir virgül altı ile sıfır virgül üçün toplamı bir virgül dokuz olduğu için tablo bir virgül dokuzdan daha küçüktür. Yani bu yüksekliğin bir virgül altı ile bir virgül dokuz arasında olduğunu görüyoruz. Şimdi şıkları tek tek e, ondalıklı yaklaşık değerlerini ondalıklı sayı şeklinde yazıp yapabilirsiniz. Ya da bir virgül altıyı kök içine alabilirsiniz. on altının karesi iki yüz elli altı olduğu için bunu biz iki virgül elli altı olarak kök içine almış olacağız. bir virgül dokuzun da karesi üç virgül altmış bir olduğu için kök içerisine alırsak üç virgül altmış bir olacaktır. Demek ki aradığımız yükseklik iki virgül elli altı ile üç virgül altmış bir arasında olacaktır. Bunu sağlayan tek şık kök üçten B şıkkıdır. Toplamı bir reel sayı olduğuna göre x'in alabileceği farklı tam sayı değerleri toplamı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi köklü ifadenin bir reel sayı belirtmesi için eğer çift dereceli kökse kökün içerisi sıfırdan büyük eşit olması lazım. Yani yedi eksi x büyük eşit sıfır, aynı şekilde x artı dört büyük eşit sıfır diyoruz. O zaman x'i sağa aldığımız zaman yedi büyük eşit x. Burada da dördü sağa aldığımız zaman x büyük eşit eksi dört olacaktır. Demek ki x'in aralığı, bakıyoruz ki x eksi dörtten büyük eşit. Eksi dördü sola yazdık. X yediden küçük eşit. Yani yediyi de sağa yazdık. X'in aralığı eksi dört ile yedi kapalı aralığındadır diyoruz. Buradaki sayıların toplamı dediği için eksi dört, eksi üç, nokta nokta diyoruz. İşte üç, dört, beş, altı ve yedi. Zaten eksi dört artı dört, eksi üç artı üç. Buradaki eksi iki artı iki, bunlar hepsi birbirini götürecek zaten. Elimizde sadece beş, altı ve yedi kalacaktır. Bunların toplamı da on sekizdir diyoruz. Cevap C şıkkıdır. Ya da hangileri daima doğrudur? Şimdi X, Y, M ve N pozitif olarak verilmiş. Şimdi köklü ifadelerde ayrı ayrı iki kökün toplamı kök içerisinde iki sayının toplamına eşit olmaz. Mesela örnek verecek olursak x dört olsun.
Y dokuz olsun. E biz buradan kök dört artı kök dokuz eşittir kök dört artı dokuz mu? Onu kontrol edeceğiz. Kök dört iki demek. Kök dokuz üç demek. Burası da dört artı dokuz on üç. Bakın beş kök on üçe eşit değil. O zaman bir daima doğru değildir. İkinciye baktığımız zaman köklü ifadelerde yani toplamayı ayrı ayrı yazamayız birinci öncüldeki gibi ama çarpmayı ayrı ayrı yazabiliriz. Onun için kök x çarpı y kök x çarpı kök y diye ayrı yazılabilir. Bak, kontrol de edebilirsiniz. Mesela yine x yerine dört yazdık. Kök dört çarpı y yerine dokuz yazdık. Kök dokuz eşittir kök dört çarpı dokuz. E bu da iki çarpı üç eşittir kök otuz altı. altı eşittir altı. Bakın eşitlik sağlanıyor. İkinci öncül daima sağlanacaktır. Üçüncü öncülde bir köklü ifadenin üslü sayıya çevrilmesinde sayının üssünü kökün derecesine bölerek çeviriyorduk. Zaten m'yi n'ye bölmüş. Bu her zaman doğrudur. Dördüncü öncülde kökün derecesiyle sayının üssü aynı iken bunlar birbirini götürürdü. İki n'ler gider. Çift iken bunu mutlak değeri x diye yazardık. Zaten x pozitif olduğu için mutlak değer x demek direkt x. Yani en sonunda bunun sonucu x olacak. Demek ki dördüncü öncülde doğru. Demek ki cevabımız E şıkkı olacaktır. Olduğuna göre x kaçtır? Şimdi köklü ifadeleri dışarı çıkarırken sayının üssünü kökün derecesine bölerek dışarı çıkarabiliriz. Dolayısıyla beşinci dereceden kök iki üzeri x eksi dördü iki üzeri x eksi dört bölü beş olarak çıkarmış olacağız. Aynı şekilde karekök dört üzeri iki x artı biri dört üzeri iki x artı bir bölü iki olarak dışarı çıkarmış olacağız. Şimdi artık üslü sayıya çevirdik ifadeleri. Tabi buradaki dört sayısını ikinin karesi olarak düşünmemiz lazım. O zaman burayı biz iki üzeri iki üzeri iki x artı bir bölü iki olarak yazmış olacağız. Bu taraf iki üzeri x eksi dört bölü beş. Şimdi üssün üstünden üstleri çarpacak olursak iki ile iki x artı bir bölü ikiyi çarpınca ikiler gitmiş olacak. iki üzeri x eksi dört bölü beş eşittir iki üzeri iki x artı bir olacak. Artık üslü sayılarda tabanlar aynı olduğu için üstleri birbirine eşitleyeceğiz. Yani x eksi dört bölü beş eşittir iki x artı bir olacaktır. Paydasını bir şeklinde yazabiliriz. Ve içler dışlar çarpımı yapacak olursak beş ile iki x artı biri çarparsak on x artı beş eşittir bir ile x eksi dördü çarparak x eksi dört diyeceğiz. X'i sola beşi sağa aldığımız zaman on x eksi x'ten on x eksi x eşittir eksi dört eksi beş yani dokuz x eşittir eksi dokuz olacak ve x eşittir eksi bir olacaktır diyoruz. Cevap C şıkkıdır.
A, B ve C sıfırdan farklı reel sayılardır. Olduğuna göre A artı B bölü A eksi C oranı kaçtır? Şimdi çift dereceli köklerin sonuçları ya sıfırdan büyüktür ya da sıfırdır diyoruz. Ama iki tane pozitif sayının toplamı sıfır olamayacağı için bu köklü ifadelerin ikisi de sıfır olmalıdır diyeceğiz. Yani burası da sıfır, burası da sıfır olacaktır. Demek ki A eksi iki B eşittir sıfır, A eksi üç C eşittir sıfır. iki B'yi sağa gönderdiğimiz zaman A eşittir iki B, üç C'yi sağa gönderdiğimiz zaman A eşittir üç C olacaktır. E buradan bakıyoruz ki A ikinin katı, sağ tarafta da A üçün katı. Hem ikinin hem üçün katı iken A'ya o zaman altı K diyebiliriz. A'ya altı K dediğimiz zaman altı K iki B'ye eşitse B'ye üç K demiş oluruz. Geliyorum A eşittir üç C'de A'ya yine altı K dediğime göre C'ye iki K demiş olacağım. O zaman bulduklarımızı A artı B bölü A eksi C oranında yerine yazalım. A'ya altı K, B'ye üç K demiştik. altı K artı üç K bölü e, A'ya altı K, C'ye de iki K demiştik. altı K eksi iki K. Bu da eşittir dokuz K bölü dört K. K'lar zaten birbirini götürecek. Demek ki cevabımız dokuz bölü dört. O zaman cevap A şıkkıdır. A, B, C ve D yerine iki, üç, altı, dokuz ve yirmi yedi sayılarından dört tanesi birer kez kullanıldığında A kök B eşittir C kök D eşitliği sağlanmaktadır. Buna göre bu sayılardan hangisi bu eşitlikte yer almaz? Tabi bu tip soruları e, deneyerek sonuca ulaşmamız lazım. A kök B eşittir C kök D diyoruz. Şimdi e, burada eğer B'nin yerine kök B'nin yerine yirmi yediyi yazacak olursak, e, A'nın yerine de ikiyi yazacak olursak diyoruz ki iki çarpı kök yirmi yedi olacak. Tabii kök yirmi yedi ifadesi üç çarpı dokuzdan iki çarpı dokuzu üç olarak çıkarırsak iki çarpı üç kök üç olacak. iki çarpı üç kök üçte ne olacaktır? altı kök üç. E sağ tarafı biz yani C kök D'yi altı kök üç yapabilir miyiz? Tabii ki yaparız. C'ye altı, D'ye de üç yazarak zaten burayı altı kök üç yapmış olacağız ve eşitliği sağlamış olacağız. Neyi kullandık biz? ikiyi kullandık. Başka yirmi yediyi kullandık. Başka altıyı kullandık. Başka üçü kullandık. Kullanmadığımız ne var? dokuz diyoruz. Demek ki cevap D şıkkıdır. İşleminin sonucu kaçtır? Şimdi kök yedi bölü Kök yedi bölü kök altı eksi kök beş eksi otuz beş bölü kök otuz beş eksi kök seksen dört bölü kök iki. Sorumuz bu. Paydalar köklü ise diyoruz ki bunları eşlenikleriyle çarpacağız ve kökten kurtaracağız. Kök altı eksi kök beşin eşleniği kök altı artı kök beştir. Kök otuz beşin eşleniği yine kök otuz beştir. Kök ikiyi eşleniğiyle çarpabilirsiniz ya da kök seksen dört ve kök iki ifadesi aslında bu kısım aynı kök içerisinde seksen dört bölü iki şeklinde yazılıp seksen dört bölü ikiden kök kırk iki olarak düşünülebilir. Şimdi e, gelelim eşleniklerden devam etmeye. Kök yediyi kök altı ile çarpacağız. yedi kere altıdan kırk iki olduğu için kök kırk iki. Eksi, artı kök yediyi kök beş ile çarpacağız. yedi kere beş otuz beş olduğu için o zaman burası da kök otuz beş oldu. Şimdi paydada kök altı eksi kök beş, kök altı artı kök beş. bir artılı bir eksili iki sayının çarpımı aslında iki kare farkı şeklinde yazılabilir. Kök altının karesi eksi kök beşin karesi diyoruz. Eksi devam edelim. Kök otuz beş ile otuz beşi çarpacağım. Sadece yanına yazabilirim. otuz beş çarpı kök otuz beş bölü kök otuz beş ile kök otuz beşin çarpımı aynı kökün kendisiyle çarpımı diyoruz ki bu kök otuz beşin karesi olacak. Yazalım aslında bir defa mahsus. Kök otuz beşin karesi. E, karede kökü götüreceği için aslında ne oluyor? otuz beş olacaktır. Demek ki aynı kökün kendisiyle çarpımı sonucu kök ortadan kalkar ve bu sayının kendisi kalır diyoruz. E, kök seksen dört bölü kök ikiyi ne bulmuştuk? Kök kırk iki bulmuştuk zaten. E, buradaki düzenlemeleri yapalım. Paydada kare e, kökü götürdüğü için altı kalır. Kare kökü götürdüğü için beş kalır. Aslında şuradaki payda altı eksi beşten bir oldu. E, paydanın bir olması sonucu paydayı yazmamıza gerek kalmıyor. O zaman bu ifade eşittir. Kök kırk iki artı kök otuz beş oldu. Geldik buraya. Burada zaten ne kaldı? Burada kaldı otuz beş kök gittiği için. otuz beş ile otuz beş sadeleştiği için payda gitmiş oldu. Yukarıda sadece kök otuz beş ama önünde eksi olduğu için eksi kök otuz beş oldu. Bir de ne vardı? Eksi kök kırk iki vardı. Şimdi artı kök kırk iki eksi kök kırk ikiyi götürür. Kök otuz beş eksi kök otuz beşi götürür. O zaman her şey birbirini götürdüğü için cevap sıfırdır. O zaman B şıkkıdır.